Üslü denklemlerin üçüncü maddesiyle devam ediyoruz. Bu seferki maddemiz a üzeri bir formundaki denklemler kısmı. A üzeri m eşittir bir ise mesele bundan ibaret. En başta tabanını bir bire eşitleyeceğim. Sonra eksi bire eşitleyeceğim ama üzerinin çift olma şartı var. Burayı yakalamam lazım. Bir de tabanı sıfır olmadan üzeri sıfır olursa yine yakalıyorum burasını. Burası çok karışık gelecektir eminim ama şurayı yaparsak hepsi yerine oturur. En başta neyi gördüm? X artı üç vermiş, x artı beş vermiş, eşittir bir vermiş. Demek ki a üzeri m eşittir bir formundaki denklemler kısmıymış burası. Ne yapmam lazım? En başta tabanını bire eşitliyorum. X artı üç eşittir bir dedim. üçü buraya salladım. Buradan eksi üç gelecek. X dediğim eksi ikiymiş. Bu benim ilk maddem. Bu her türlü denklemi sağlar. Bunda sıkıntı yok. Şimdi x artı üçü eksi bire eşitledim. Eksi üç olarak salladım. Buradan ben x'i eksi dört buldum. Bunun sağlamasını yapmam lazım. Neden? Taban negatifse üzerinin çift olması lazım ki bir çıksın, pozitif olsun. O zaman ne yaptım? Şu üst kısımda şunu denedim. X artı beşte götürdüm. X gördüğüm yere eksi dördü yazdım. Eksi dört artı beş buradan bir mi çıktı? bir tek olduğu için ben bunu çözüm kümesine yazamıyorum. bir tek olduğu için ben bu eksi dördü çözüm kümesine yazamıyorum. Son aşamada üzerini götürüp sıfıra eşitledim. Üzerini götürüp sıfıra eşitledim. X artı beşi sıfıra eşitlersem salladım. Eksi beş geçti. Buradan x'i eksi beş buldum. Bu da benim çözüm kümeme dahil olacak. Çünkü burasını sıfırlamaz. Ne yaptım buradan? Çözüm kümesi için eksi beş virgül eksi iki yazdım. Parantezi kapattım. Bununla ilgili ikinci örneğimdeyim. Yine biri vermiş. Bu taraflarda bana denklemler vermiş. Yapmam gereken ilk aşama tabanı götürdüm. Tabanı götürdüm. bire eşitledim. X eksi üçü bire eşitlersem üçü salladım. Artı üç geçti.
X buradan dört çıktı. Bu birincisi. İkinci aşamada x eksi üçü eksi bire eşitledim. üçü salladım. Artı üç geçti. X buradan iki çıktı. Şimdi negatif bir sayıya eşitlediğim için bunu götürüp şu ikisini de yerine yazıp çift sayı bulmam lazım. Çözüm kümesine dahil olup olmadığını görmek için. Şimdi götürdüm yerine yazacağım ama nerede yazdığımı göstereyim. X eksi üç çarpı x artı bir de ikiyi yerine yazıyormuşum. Burada ikiyi yerine yazalım. iki eksi üç dedim. Çarpı dedim. iki artı bir dedim. ikiden üç çıkarttım. Eksi bir. iki, bir daha üç. Çarparsam eksi üç ve yine tek buldum. Tek olunca ne yapıyordum? Burasını çözüm kümesine dahil etmiyordum. Çift olunca sadece çözüm kümesine dahil edeceğiz. Sonra devam ettim. Ne yapmam lazım? Üst tarafları sıfıra eşitlemem lazım. İki tane değer olması hem buranın hem de buranın sıfıra eşitlenmesi demek. O zaman x eksi üçü bir sıfıra eşitleyeceğim. Bir de x artı biri sıfıra eşitleyeceğim. Oraya üç tane değer verirse o üçünü de sıfıra eşitleyeceksiniz. Neden? Çünkü üzerinde herhangi bir bir tanesinin sıfır olması demek, üzerinin sıfır olması demek. Ne yaptım burada? üçü salladım buraya, artı üç geçecek. X eşittir üç oldu. biri salladım buraya. Eksi bir geçecek. X buradan eksi bir oldu. Şimdi az önce şurada demiştim ki buradaki beşi ben buraya yazarsam sıfır olmaz demiştim. Baktım burada üçü ben burada yerine yazarsam burası sıfır olur. Neyi biliyorsunuz? sıfır üzeri sıfır diye bir şey yoktur. O zaman ne yaptım? Buradaki eksi üçü de çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. Çünkü bununla bu eşit. Elimde sadece kim kaldı buradan? Eksi bir kaldı. Bir de dört var. Çözüm kümesini yazıyorum. Eksi bir, dört dedim. Parantezi kapattım. Üçüncü maddemiz de bu.